Umaykuş. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bileklik tasarımı yapacağız.
Evet, ben bugün Umay'a çok müdahale etmeyeceğim. Kendi çeşitli tasarımlar yapacak değil mi Umay?
Evet.
Üç tane kelebek desenimiz var. Sanırım onların altında daha farklı modellerimiz de var. on beş farklı desenden oluşan bilekliğimiz var. Ve bunlarla birlikte çeşitli tasarımlar yapabileceğiz. Bakalım Umay, açmaya hazır mısın?
Hazırım.
Haydi açalım o zaman. Evet arkadaşlar, Umay açıyor içini kutumuzun. Bakalım neler çıkacak. Nasıl renkler, nasıl desenler çıkacak. Heyecanla bekliyoruz.
Çöpleri alalım. Alalım çöpleri.
Evet, yine anne dedi Umay.
<laughs> Arkadaşlar ne yapayım yani?
Şöyle.
Açalım. Aç.
Evet.
Koyalım böyle. Arkadaşlar kelebeklerimize bakın, çok güzel.
Evet, kelebekleri göster Umay. Mavi bir kelebek var. Üstündeki kıyafete de bence çok güzel uyar.
Evet.
Evet, onunla bileklik yapacağız ama. Başka neler var? Bakar mısınız nasıl oldu arkadaşlar? Bakar mısınız? Bu dümdüz bir haldeydi. Şöyle yaptım. Anında yuvarlak ve spiral bir hal aldı. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Anne bir tane mi varmış?
Ama içine başka desenler de çıkacak herhalde. Arkadaşlar sanırım sadece bizden bir tane çıktı desen. Ona uygun olarak kelebekleri değiştirerek yapacağız değil mi?
Böyle
on beş çift taraflı bant diyor. Bu bantlarla, Umay göster istersen arkadaşlara bantları.
bunlarla yapıştıracağız kelebeklerimizi.
Evet, bunlarla bu kelebekleri yapıştıracağız. Bunlar çift taraflı bantmış çünkü.
Anne bize bir tane çıktı. Bakar o, o resimde ama o.
Evet, de, resimde birazcık yanıltıcı oldu. Çünkü on iki farklı desen diyordu arkadaşlar. Biz de ona göre aldık ama maalesef içerisinden sadece bir tane desen çıktı. Biz zannediyorduk ki bunu böyle açtığımızda şöyle içinde daha çok farklı desenler olacak.
Ama biz
Ama tek güzel yanı kıvırdığımız anda böyle spiral haline gelmesi.
anne
Bilekte güzel duracağını düşünüyorum. Umay'cığım, bunlara güzel güzel kelebekler takalım bakalım.
tamam. Bakın arkadaşlar, çok güzel bence. Anne açamıyorum ben bunu. Aç. Aç lütfen aç. Aç.
Evet arkadaşlar, ben bugün videoda gözükmeyeyim dedim ama yine siz benim varlığımı hissediyorsunuz değil mi? Hadi bakalım.
Anne bunu nasıl yapacağım?
İstediğini seç bakalım Umay'cığım.
Ben bunu seçeyim bir.
Hı hı.
Bunu nasıl yapacağız şimdi?
Yapıştır ona.
Bunu buraya mı yapıştıracağız?
Evet, yapıştıralım.
Yapıştırdım anne.
Bilekliğine yapıştır şimdi de. Çift taraflı bant olduğu için. İstersen bir tane daha yapışkan kullanabilirsin yetersizse.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu bence. Sarı bir kelebek.
Şimdi ben
Hem de kocaman. Umay sarı bir elbiseyle çok şık olmaz mı?
evet. Ha, şimdi hemen takacağım. Konuk sivrisinek geldi. <laughs>
Konuğumuz var arkadaşlar, bir sinek. Artık videoyu izlerken görürsünüz.
Çok güzel bir bilekliğim oldu. Bakar mısınız?
Değiştirelim mi?
Evet, bu arkadaş.
Çıkması kolay ama sanki Umay, değil mi?
Nasıl kolay birazcık.
Biz bunu artık bütün kıyafetlerimizde değiştire değiştire kullanırız bu bilekliği. Şimdi hangi renge geçiyoruz? Hangi kelebeğimize?
Bence şu benim gözlerimi yakıyor yani.
<laughs> Gözlerini yaktı mı?
Evet. <laughs>
Wow.
Ben çok güzel bir şey.
Güzel pembe. Sanki bir pembe mi kırmızı mı Umay'cığım?
Kırmızı, şey, sarı var, mavi var, mor var, kırmızı var. Bakın arkadaşlar.
Güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Bunu da siyah bir elbiseyle, pembe bir elbiseyle, değil mi?
Çok uyumlu olacak.
Kombin edebiliriz. Al bakalım yapışkan. Çift taraflı bantlarımızla bunları kolaylıkla yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Bunu arkadaşlar ben buraya yapacağım. Böyle aynı şekilde yapıyorum.
Hı hı. Evet, tamam, bence oldu. Bayıldım.
Çok mu güzel? Benim sevdiğim her şeye annem de göz dikiyor.
Göz mü dikiyorum, beğeniyorum diyelim canım yani.
He. Birazcık komik olsun diye şaka yaptım. Yarık oldu arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Vallahi buna göz diktim Umay. Ben bunu kombinlerim, kendim de kombinlerim yani.
<laughs> Yok canım, daha neler.
Neden? Sana yakışmaz mı o?
İstemiyorum. Yakışır da olmadı.
Yani yakışır değil mi Umay'cığım?
Yakışır. Annelere her şey yakışıyor. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi diğer kelebeğimize geçebiliriz. En sonuncu kelebeğimize. Bu birazcık daha büyük sanki değil mi Umay?
Bunu da şöyle. Evet bakalım.
Ve yine renkleri harika.
Çok renkli bunlar halka arkadaşlar. Böyle kelebekler görmeyi ben de çok isterim bence.
Bakın.
Aa, ama üstündeki kıyafetle bence harika oldu.
Bakın arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Siz de beğendiyseniz ben bunu nereden alıyorum? Gelen like sayısından anlıyoruz. Ne kadar çok like atarsanız bunu o kadar beğenmiş olursunuz.
Evet arkadaşlar. Ne kadar çok like, biz de o kadar çok beğendiğinizi anlayacağız. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
sakın unutmayın.
Sakın sakın.